Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yalı Çapkını yeni bölümünde neler olacaktır? Seyran'ın yaşadığı acılar karşısında ona nasıl destek olacağını bilmeyen Ferit kendini bu durum karşısında çaresiz hisseder. Her şeyin sona erdiğini düşünürken intikam peşine düşen yeni bir düşman Ferit'in büyük bir endişeye kapılmasına neden olur arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Daha farklı videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun ki son haberlerden siz haberdar olasınız. Hoşça kalın.